Damla aradı. Trafikteymiş. Biraz geç kalacak. O yüzden biz başlayabiliriz. Afiyet olsun.
Ben hepinizin merak ettiği soruyu Damla gelince açıklamayı düşünüyordum ama sizi daha fazla merakta bırakmayayım. Ben Nedim'i Londra'ya gönderdim. Buyurun, afiyet olsun.
Londra. Londra, Nedim Londra'da.
Üç kez daha söylersen vizeler kalkıyormuş gelin.
Agah, sen ciddi misin? <laughs> Londra derken benim yıllardır sana önerdiğim ve senin asla kabul etmediğin şu bakım evinden mi bahsediyorsun?
Hı hı. Ta kendisi.
Bize niye haber vermedin baba? Bir veda falan ederdik çocuğa.
Nedim yeterince yoruldu. Onu veda sahneleri falan daha fazla yormak istemedim. Bu evde yaşadığı her ne varsa uzaklaşsın, gitsin, dinlensin istedim. Hepsi bu.
O istedi mi?
Hayırdır gelin? Nedim'i kaçırmak bir sana mı mahsus?
Kendi mi gitmek istedi? Yoksa siz zorla mı gönderdiniz?
Cenk, karnına bir boğaz hava saldır istersen. Suratına biraz deniz suyu çarpsın, kendine gelsin.
Çok iyi fikir, hatta son zamanlarda duyduğum en iyi fikir bu. Hadi karıcığım. Hadi güzel karıcığım benim, gel.
Gitti. Gitti, Londra'ya gitti.
Ya tabii yağmurludur şimdi oralar, yazık çocuğa. Hadi. Nurti, bizim montlarımızı ve çantalarımızı getirebilir misin?
Biz geldik, o gitti. Nedim Londra'ya gitti.
Cemre, hala Londra diyorsun ya. Babam seni kandırdı. Vizeler falan kalkmıyor üç kere söyleyince. Biraz toparlan, abartıyorsun artık.
Ben buraya Nedim için geldim. Sırf buraya gelebilmek için. Ben seninle evlendim. Ama Nedim Londra'ya gitti. Peki sen burada ne olduğunun farkında mısın?
Benimle boşu boşuna evlendin.
Beni her geçen gün biraz daha şaşırtıyorsun Agah.
Evliliğimizde küçük tatlı değişiklikler oluyor değil mi karıcığım?
Evet. Ona küçük tatlı sürprizler yap. Öyle sürprizler yap ki kendini ayaklarının altında bir böcek gibi hissetsin.
Estağfurullah. Uğur böceğidir o.
Ne oluyor Agah? Önce şu babalık testi saçmalığı, şimdi de Nedim'i bir alternatif olarak bile görmediğin Londra'ya göndermek. Farkında mısın bilmiyorum ama bunu en başında yapmış olsaydın şu anda hayatımızda iki tane saçma sapan evlilik olmayacaktı.
Ne yaparsın? Mukadderat.
Neden beklemedin? Madem böyle bir karar verdin, neden Nedim'i göndermek için babalık testinin sonucunu almayı beklemedin?
Yıllardır istediğin şey gerçek oldu Şeniz. Niye arkana yaslanıp şöyle bir oh çekmiyorsun?
Bu arada ufak bir hatırlatma, orası bakım evi. Tedavi merkezi değil. Bu Nedim'in iyileşmesinden tamamen ümidi kestiğin anlamına mı geliyor?
Onca yıl bir arpa boyu bile yol alamamışken bu umutsuzluk seni niye şaşırsın ki Şeniz? Afiyet olsun.
İyileşiyordu. Ve Londra'ya gönderdin. Peki. Bu işi yarın sabah çözeceğiz.